Köyü kurmadan önce Romanya'dan buraya göç ettikleri zaman Amasya'da geçici bir süre orada yer veriliyor kendilerine geçici olarak. Çünkü yerleşecekleri yerleri ayarlayabilmek o zamanki merkezi otoritenin kararıyla işte kültür birliği, dil birliği olarak daha iyi uzlaşacaklarını düşünerek Tatar olanları burada yer gösteriliyor.
Proje kapsamında yıkılmakta olan ve atıl olan bulunan okulumuz ve sağlık ocağımız yeniden yapılacaktır. Mahallemizin yöresel ürünler satış yeri, mahalle meydanı yapılacak, muhtarlık binamız yapılacak. Mahallemizin atıl ve akmayan çeşmeleri yeniden yapılacaktır. Yine projemiz sayesinde arıcılık, bahçe bakımı, budama, nakış ve dokuma gibi 10 değişik alanda mahalle sakinlerimize eğitim almış olacaklar. Bu bağlamda BALKÖY projesi bölgemizin yaşam standartlarını değiştirecek, kültürümüzü sürdürmemize katkısı olan ve farkındalık projesi olacaktır.
Bu projeyle amaçlanan Ankara Gölbaşı ilçesi Ballıkpınar Mahallesi'nin sürdürülebilir ekonomik faaliyetlerin oluşturulması, geliştirilmesi, uzun dönemde Ballıkpınar Mahallesi'nin turizm cazibe merkezi haline getirilmesidir. Bu projeyle beraber uzun dönemde aslında ülkemizde benzer projeleri yapmak isteyen bölgelere ve ilçelere de örnek bir model oluşturulacaktır. Bu projenin başarıya ulaşması öncelikle siz Ballıkpınar Mahallesi sakinlerinin vereceği destekle mümkün olacaktır. Çünkü burada proje kapsamında yürütülecek faaliyetleri pratiğe dökecek olanlar sizlersiniz. O nedenle sizlerin projeye desteğini rica ediyoruz. Desteğinizi bekliyoruz.
Ben de hemen komşu köy Yavrucuk köyünde doğdum, büyüdüm. 40 yıl önceye gittim. 40 yıl önceki Ballıkpınar'dan buradan at arabayla geçerken hep gıpteyle bakardık buraya. Duvarları bembeyaz, sokakları kocaman geniş, bahçelerin içerisinde yemyeşil ağaçları olan, insanları güzel olan bir Ballıkpınar'ımız vardı. 40 yıl önce. Mükemmel bir Ballıkpınar Tatar köyüydü burası Sayın Kaymakamım. Bu projede inşallah sizlerin katkıları, bizlerin destekleriyle Ballıkpınar'ımızı 40 yıl önceki Ballıkpınar'a götüreceğimize inanıyorum.
Ankara Kalkınma Ajansı'na sunduğumuz bir proje, Ballıkpınar Projesi, kırsal alanda bir yeniden değişim projesi aslında.
Bunun içerisinde sadece yerel altyapı yok. Bunun içerisinde bir kültürel, aynı zamanda değişimi ya da kültürel varlığı da sunma çabası var. Ballıkpınar bizim açımızdan sahip olduğu kültürel dokusuyla da ön plana çıkan bir mahalle. Pek çok mahallemiz gibi. Ballıkpınar geçmişe duyulan bir özlem aynı zamanda. Ballıkpınar bizim projemizin adı Balköy ama mahallemizin adı Ballıkpınar. Bu ismin değişme ihtimali ya da olasılığı yok. Bunu öncelikli olarak ifade etmek lazım. Burası Ballıkpınar Mahallesi. Bizim özelinde projemizin adı BALKÖY Projesi. Ama Ballıkpınar demek amcamızın ifade ettiği bal yetiştirmenin de ötesinde muhabbet demek. Ballıkpınar demek birliktelik ruhu demek. Ballıkpınar demek sevgi demek, bir arada hareket edebilme kabiliyeti demek, geçmişe duyulan özlemin, geleneğin bugüne taşınması demek. Ballıkpınar demek geleneği yenilikle buluşturmak demek. Hepimiz gelenekle yeniliği, geçmişle bugünü ve geleceği buluşturmak istiyoruz. Kırım Derneğimizin de bu çalışmalar içerisinde son derece önemli bir rol tutacağını, yer tutacağını biliyoruz. Onlardan, Mine Hanım'dan ve çok değerli başkanımızdan bu güzel mesajı aldık. Birlikte çalışma noktasında mutlaka olacağız. Bu katkının Kırım Derneği açısından da mutlaka gösterileceğinden de eminim.